Arkadaşlar merhaba. Spontane bir yayın oldu. Salgın dolayısıyla İtalya'da son durumlar ne konuşacağız. Ben de ara ara size son durumla alakalı bilgiler sunacağım. Emir merhabalar, nasılsın?
Merhabalar Süleyman abicim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Emir, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Yine salgın sürecimiz devam ediyor.
Emir Cenova'dasın. Daha önce seninle yayın yapmıştık.
Süleyman abicim bir saniye seni bekleteceğim. Camı kapatacağım. Dışarıda çalışma var. Bir saniye hemen geliyorum.
Tabii sorun değil. Bekliyorum.
Sesimizin daha net duyulması için. Evet abi geldim. Dinliyorum seni.
Dedim bayağı bir zaman geçti salgın başlayalı. Seninle de bir yayın yapmıştık.
Evet. Evet.
Cenova'dasın. Halen oradasın.
Evet.
Türkiye'ye dönüş.
Evet. Evet.
İtalya'da son durum nasıl?
Şimdi Süleyman abicim evet halen Cenova'dayım. İtalya'da son durum şöyle abi. Artık bir hayatın normale geçiş süreci başladı. Tabii bu normale geçiş süreci içinde bazı zorunluluklar şartıyla normale geçiş süreci başladı. Maskedir, mesafeyi korumadır, aynı şekilde eldiven kullanımı olsun. Bunlara dikkat edilerek bir normale geçiş süreci başladı. Ama güzel, her şeyin yolunda gidiyor. Hani bir şöyle ben gördüğüm kadarıyla bugün de yani dışarı çıktım, birkaç işim vardı. İnsanların artık hani o stres korkusunu attığı belli yani. Bunu gözle görebiliyoruz. En önemlisi zaten bu. Çünkü çok büyük korkular yaşadı, büyük kayıplar verdi, büyük sıkıntılar. Tabii insanların buradan normale dönmesi lazım. Sonuçta burada bir yaşam var yani. İnsanların hepsinin bir beklentisi var. Mesela tabii bu süreç biraz yavaş olabilir belki. Hani İtalyanlar bunu şu an şöyle konuştuğum birkaç arkadaşım var İtalyan. İş ortamında da konuştum, tanıştım. Emir diyor yani bu süreç biraz yavaş gidecek ama diyor eminim diyor kısa süre içinde bitecek diyor. Bizim de umudumuz bu yönde.
Evet. Evet. 3 Mayıs'ta kademeli olarak ikinci aşamaya geçtiler. Hani sokağa çıkma yasaklandı.
Evet, evet.
Sanırım şu an İtalya'da tüm iş yerleri de açık değil mi? Onunla alakalı bir yasak da kalktı.
Yok, Conte resmi olarak açıklama yaptı. Bütün yasak kaldırıldı. İtalyan Genova bölgesi, bu bizim Genova şehri 27 Nisan'da geçti o olay. 27 Nisan'da bizim yasak kalktı burada. Diğer İtalya'nın diğer şehirleri evet 3 Mayıs'ta ama bizim Genova 27 Nisan'da bu durumu aştı.
Sanırım 4 Haziran'da da bölgeler arası seyahat kısıtlaması kalkacak ve 15 Haziran itibariyle de tüm uluslararası uçuşlar tekrar yapılmaya başlanacak sanırım.
Evet, doğrudur. Avrupa Birliği sınırları içinde bulunan tüm ülkeler arasında 15 Haziran'da seyahatler serbest. Avrupa Birliği dışındaki ülkeler arasında ne zaman yapılacağına dair bir açıklama yapmadı Conte. Ama dediğim gibi 15'inde Avrupa Birliği ülkesinde bulunan, Schengen içinde bulunan bütün yerlere giriş çıkışlar serbest.
Sanırım salgın halen de az da olsa devam etse bile yine uçuşlar açılacakmış. Fakat özellikle Avrupa Birliği dışı ülkelerden gelen yolculara belli bir süre, özellikle oturumu İtalya'da olanlar için belli bir süre evde karantinada kalmaları tavsiye edilecek sanırım.
Evet. Evet abi öyle bir durum söz konusu. Zaten olması gereken de aslında o hem kendi sağlığı güvenliği ve dışarıdaki insanların sağlığı ve güvenliği için uyulması gereken aslında yapılan güzel bir durum yani şu noktada o gerekiyor.
Evet. Ben bir de şu noktada üniversitelerle alakalı bilgi vermek istiyorum öğrencilerimize.
Tabii.
Arkadaşlar, yeni dönem için hiçbir İtalyan üniversitesi başvuru işlemlerini askıya almadı.
Evet.
Planladığı şekilde başvurular yeni dönem için devam etmekte.
Evet.
Sadece bazı okullar başvuru sürecinde yaptıkları sınav metotlarını değiştirdiler.
Evet.
Normalde kampüste yapılan sınavı evde yapma olanağı tanıdılar.
Evet.
Yakın zamanda da ayrıca İtalyan Milli Eğitim Bakanlığı özellikle sınavla kabul veren ulusal çaptaki bölümler için tıp, mimarlık, veterinerlik, eczacılık gibi bir sınav takvimi ilan etti.
Hı hı.
Ve bu salgından dolayı herhangi bir şekilde sınav iptali yapılması düşünülmüyor, planlanılmıyor.
Evet. Söz konusu değil.
Zaten önümüzdeki ay gibi bir zaman da var. Bence Eylül'e kadar her şeyin normalleşme sürecine gireceğini ben düşünüyorum. Sadece bazı okullar İtalyan Milli Eğitim Bakanlığı'na şu görüşü bildirmişler. Şayet salgın devam ederse özellikle amfilerde olan dersleri online olarak yapabiliriz.
Hı hı.
Ya da en azından ilk dönem dersler online olarak sürdürülsün. Ama bu üniversitelerin kendi görüşleri henüz İtalyan Milli Eğitim Bakanlığı açıklamasıyla kesinleşmedi.
Evet.
Öğrenciler hiçbir şekilde hak kaybı yaşamayacak. Kayıtlarını tamamlayacak. Konsolosluk işlemlerini yine aynı şekilde sürdürüp eğitim vizelerini alacak.
Evet.
Fakat eğitime eğer salgın devam eder ya da ikinci aşamaya geçerse en azından ilk döneminde online olarak sürdürülmesi bir masada seçenek olarak duruyor.
Evet. Aynı şekilde abi dediğin gibi burada da haberlerde hiçbir şekilde eğitimin ara verileceği söz konusu dahi değil. Her şey rutin şekilde devam edecek. Hiçbir değişiklik yok. Üniversiteler aktif olarak Eylül'de kabullerini alacak, öğrenci kayıtlarını yapacak. Dediğin gibi abi çok yoğun ortamlar şartıyla, çok yoğun hani öğrenci sayısının fazla olduğu derslerde kademeli bir giriş olacak. Online eğitime kısa bir süre devam edilecek. Bize de gelen haber bu. Benim ev arkadaşımdan bir tanesi üniversite hocası.
Öyle mi?
Evet, üniversite hocası. Onlara konuştuğumuz zaman o da Emir dedi hani Eylül'de dedi her şeyin normale döneceğini ben de düşünüyorum dedi. Hani hiçbir problem olacağını zannetmiyorum dedi. Hani umudumuz o yönde. Bak şu anda gözle görülür zaten yani büyük farklar var arada yani. Bir ölüm sayısı binlerden şu an yüzün altına düştü yani. Bu büyük bir kademe kat ettik aslında bakıldığı zaman.
Evet.
İtalya bu süreci biraz zor atlattı. Ama sonunda sonuç olarak atlatması iyiydi. Geldiğimiz noktada zaten ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Küçülme, yani rakamlarda çok gözle görülebilir bir küçülme var. Tahminim burada Haziran'ın sonu, Ağustos'un ortasında artık hani tampon sayısının da hani çok aza düşeceğini tahmin ediyorum. Hani ölü sayısı belki olmayacak. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü İtalya genelinde şu an hani 70 milyondan fazla bir nüfusumuz var burada.
Evet.
Toplam yoğun hasta sayısı, yoğun bakımda olan, durumu kötü olan hasta sayısı 800 kişi.
Tüm ülke geneli.
Tüm ülke genelinde.
Evet.
Tüm ülke genelinde çok düştü.
Bayağı bayağı rakam düşmüş.
30 binden 800'e düştü. Ha, bu söylediğim rakam 3 gün önce, 3 gün öncenin rakamıydı. Yani belki şu an daha da altındadır yani. Ha, bu sonuçta bu süreç tüm dünya için, aynı şekilde Türkiye için, aynı şekilde Amerika için normale dönecek. Ha, tamam, evet biraz zorlayacak ama mesela örnek Türkiye mesela. Türkiye de şu an çok iyi ilerliyor bu konuda. Bunu da şey yapmak lazım yani. Sayısı çok az aynı şekilde. Hani normale dönecek yani. Ağustos'un ortasında benim tahminim. En kötü Ağustos'un sonunda hiçbir şey kalmayacak burada.
Conte hükümeti o zaman salgınla mücadele planındaki programa sadık kalıyor. 3 Mayıs'ta salgın kademe olarak kaldırılacak dedi. Sonra belli bir aşamada tüm iş yerleri tekrar faaliyete geçecek.
Hı hı.
Sanırım bu planlandığı şekilde gidiyor ve bu plana göre de 3 Eylül 2020 tarihinde tüm eğitim kurumları fiziki olarak eğitime başlayacak.
Evet, doğrudur. Aktif olarak her yer açılacak. Şu an zaten her yer aktif olarak açık aslında. Hatta bir ara düşünüldü devam edilse mi acaba eğitime? Ama sonradan dediler ki en iyisi bu şekilde devam ettik. Bu şekilde bitirelim. Eylül'de yeni bir sayfayla başlayalım. Hani hiçbir şekilde problem olacağını zannetmiyorum.
Türkiye'de takip ediyorsundur Emir. Okullar tüm eğitim dönemi bu yıl için kapandı.
Kapatıldı.
Üniversiteler de normalde Haziran'da açılıp fiziki olarak final sınavlarını normalde yapacaktı.
Hı hı.
Fakat son alınan kararla birlikte onlar da online sınav sistemine geçtiler.
Evet.
Yani Türkiye'de de Eylül ayına kadar öğrenciler eğitim, fiziki olarak okullarda eğitim alamayacak.
Hı hı. Anladım.
İtalya'da bence benzer süreç Eylül'de de hayat kaldığı yerden planlandığı şekilde devam edeceğini ben düşünüyorum.
Hı hı. Aynen öyle Süleyman abicim. Bunu yapmalarının nedeni bizlerimizin ehemmiyeti için, yani öğrencinin de aynı şekilde sağlığı için, ailelerinin sağlığı için bu şekilde karar alınması bence doğru yönde yani doğru bir karar alındı.
Tabii.
Hani Eylül'de devam edelim. Mesela bu şekilde online eğitimler çok güzel. Ben online eğitimleri de çok güzel yani. Görüyorum, derslere katılıyorum. Sonuçta ben açık burada üniversite okuyorum. Ayrıca çalışıyorum ben burada. Ben burada üniversitemi de okuyorum.
Evet Emre sen. Evet.
Ama dediğim gibi abi çok kısa bir süremiz kaldı. O kısa süreden sonra eminim hiçbir şey yani ağır geçmeyecek, zor olmayacak. Sadece dediğim gibi maskedir, eldivendir, verilen kurallardır. Bu kurallara uyulduğu zaman hiç problem yaşanacağını ben zannetmiyorum açıkçası.
Evet. Arkadaşlar yayının başında da bahsettim. Üniversiteler yeni dönem için öğrenci almaya, kabuller vermeye devam ediyor.
Hı hı.
Aynı şekilde planlandığı şekilde sınavların da gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Evet.
Kabul vermese zaten hani öğrenciyi gel de diyemez. O şekilde hani bu salgından dolayı yasaklar kalktığında çok rahatlıkla eğitim vizesini alıp İtalya'ya da gidebileceğinizi ben bir danışman olarak, benim fikrim bu, benim düşüncem, gidebileceğinizi düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü yabancı İtalyan fark etmez. Sonuçta üniversitede eğitim alacak kişi öğrencidir. Öğrenci olmadan üniversitenin bir ehemmiyeti de bir önemi de yok.
Yok. Evet.
Üniversite en yapan en temel şey öğrencinin varlığıdır.
Evet, evet. Yok.
O yüzden ailede ben çok endişe duymalarını tavsiye etmiyorum.
Kesinlikle.
Hani endişe duymalarına gerek yok.
Evet.
Zaten kısa süre içerisinde her şey yoluna girecektir. Onlar da takip edeceklerini düşünüyorum.
Evet. Dediğim korkulacak bir durum yok yani. Evet, ilk başlarda insanlar biraz korktu, çekindi yani. Bu da çok normal değil. Kimse bilmiyordu yani. Ama şu anda herkesin buna alıştığını görebiliyoruz. İnsanlar
Meydanlarda ama marketlerde o kalabalık yok. Psikolojiden halen kurtulmadılar. Belki kurtulmaları da mümkün değil. Senin gözlemin nedir Emir? Ben hep böyle haberlerdir. Oradaki arkadaşların sosyal medya hesapları.
abi şöyle söyleyeyim ben sana gördüğüm kadarıyla evet marketler olsun, iş yerleri olsun, restoranlar olsun, barlar olsun kurallar çerçevesinde, kurallar bütününde hiçbir problem yok. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, maske ve eldiven zorunluluğu getirildi. Maskesiz otobüse dahi binemiyorsun. Şoför hareket etmiyor. İnmeni söylüyor, rica ediyor. Ya da maskeni takıp gireceksin diyor. Bunu yapmaları çok normal bu süreçte. Tekrar söylüyorum, bizim ehemmiyetimiz, bizim sağlığımız için.
Maske mesafe gibi bir kural da var mı orada?
Pardon abi, sesin gitti, bir daha duyamadım. Tekrarlayabilir misin?
Maske herhangi bir sosyal mesafe zorunluluğu da var mı aralarda?
Yani abi evet, yani bir iyiliğimiz için, yani bizim sağlığımız için aralarda birer metre, birer buçuk metre mesafenin bırakılmasını söylüyorlar. Tabii tekrar bu bizim iyiliğimiz, sağlığımız için yani ki bu da yapılması gereken bir durum aslında. Yani birer buçuk, 2 metre mesafe bırakmamız söylüyor. Zaten her restoran olsun, market olsun hepsi kapısına birer tane güvenlik getirdi. Güvenlik zaten gerekli talimatları veriyor müşterilere, dışarıda bekleyenlere. Yani dondurmacıda bile yani güvenlik var yani. Mecbur bunu yapmak zorunda. Çünkü insanlar bazen telaşa geliyor, anlayamıyor, araya girmek istiyor. Bu sefer olmuyor yani. Kurallara uyulmuyor. Kurallara uyulması için restoranlar ve barlar, diğer dükkanlar da kendi çapında birer önlem aldı. Bence de mantıklı oldu yani.
Evet, evet.
Olması gereken de bu.
Hayatımızda bazı şeyler değişti, değişiyor.
Evet.
Belki değişmeye de devam edecek. Ama dediğim gibi tüm dünyanın etkilendiği bir kriz. Ülke bazlı kriz olmadığından dolayı çok evet.
Evet. Küresel bir kriz olduğu için Ama ben hayatımızda daha çok şeyin değiştiğini zannetmiyorum. Burada çok gözle görülür bir normale dönüş var. Hayatta şu an her şey yani sadece maske ve eldiven kullanıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Hayat kaldığı yerden devam edecek.
Emir, Türkiye'de öyle akşam trafikteyiz yani her taraf kalabalık, ne bileyim yani hayat normale dönmek zorunda. Çünkü çok alınan tedbirler, uygulamalar sürdürülebilir değil açıkçası.
Abi
Ben bu ayın sonundan itibaren Haziran başıyla birlikte artık Türkiye'de sokağa çıkma yasaklarının da son bulacağını açıkçası düşünüyorum.
kesinlikle. Hı hı. Evet. Abi şöyle söyleyeyim şimdi. Hayatı normaliteye dönmemiz lazım. Çünkü herkesin de tekrar söylediğim gibi. Yani ev çalışan var. Kendi iş yeri sahibi olan var. Devlet sürekli kaynak sağlayamaz. Devlet de bir noktadan sonra tıkanır. Yani hem devletin iyiliği için hem insanların iyiliği için. Evet, bir şöyle olacak. Biraz kurallar çerçevesinde ilerleyecek bu durum. Bu durum aşılacak. Aşısı bulunacak. Yani imkanlar ve çözümler sağlanacak. Ama belki bu bizim için bu sene 2020'ye bu şekilde biraz zorunluluklarla atlatabiliriz. Yani dediğim gibi dikkat ederek atlatabiliriz ama şey yapmıyorum. Yani şöyle tahmin ediyorum. İlk bu sene içinde ben bu olayın son bulacağını tahmin ediyorum açıkçası.
İnşallah Emir, inşallah. Biz de öyle umut ediyoruz.
Aynı şekilde Türkiye içinde, yani tüm dünya içinde bu olayın ben bu sene içinde son bulacağını zannediyorum. Zaten şu noktada aslında bir nevi son buldu. Sadece insanlarda o ilk baştaki o yoğun korku insanlarda içinde bir şey bıraktı. Nasıl derler? İçinde ufak bir korku bıraktı. Bir yerde saklandı o korku. İnsanlar ister istemez evet korkmakta haklı olabilirler. Ama korkuyla da yaşanmayacağını bilmeli insanlar. Korkuyla yaşayamazsın yani. Bu yüzden bu normale dönecek.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Daha önce de bu virüsler atlattı dünya. Tüm dünya, küresel virüsler dünyada o sadece bu ilk değil. Covid-19 ilk virüs değil. Birçok virüs atlattı.
Evet, tabii tabii.
Sadece şu noktada biraz zorunluluklar çerçevesinde ilerleyecek. Ama tahminim benim Ağustos'ta burada bir şey kalacağını ben zannetmiyorum yani. Ölüm haberini almayacağız. Sıfıra düştüğünü göreceğiz yani. Çok bu gözle görülür.
Umarım inşallah. Evet arkadaşlar, üniversiteyle alakalı online eğitim olup olmayacağı ya da eğitim metodunun belirlenme süreci kesinleşmeden herhangi bir yurt konaklama ayarlanmasına gidilmemesini ben tavsiye ediyorum. Çünkü yurt ayarladığınız, ücretini ödediğiniz, 6 aylık rezervasyon yaptınız fakat İtalya'ya gitmeyeceksiniz. Online eğitimle Türkiye'de sürece dahil olacaksınız. O zaman yurdu ayarlamanın bir anlamı olmaz. O yüzden 1-2 ay daha süre bekleyin, benim size tavsiyem.
Evet.
Genel süreç kesinleşsin, takvim belli olsun. Ondan sonra zaten gerekli ayarlamaları yapmaya başlayabilirsiniz. Zaten biz bu noktada danışmanlık hizmeti alan öğrencilerimize de zaten bu konuda da destek sunuyoruz. Dün İtalyan Milli Eğitim Bakanlığı'nın ulusal çapta yaptığı sınavlar için tarih güncellemeleri vardı arkadaşlar. İtalyanca tıp ve sağlık bölümleri için tıp ve diş hekimliği, özür dilerim, 3 Eylül 2020 tarihinde sınav yapılacak. İngilizce tıp fakülteleri ve diş hekimliği için sınav 10 Eylül'de, mimarlık içinse 20 Eylül'e kadar üniversiteler sanırım kendi özelinde giriş sınavlarını yapacak. Yeni dönem için konsolosluk işlemleri henüz başlamadı. Konsoloslukla görüştüğümüzde İtalya'dan direktif talimat beklediklerini söylediler. Herhalde normalleşme süreci devam ettiğinde bu tarihle alakalı da güncellemenin olacağını düşünüyorum.
Evet abi, burada da aktif olarak haberlerde ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi eğitim hiçbir şekilde kesintiye, sıkıntıya uğramayacak, devam edecek. Hani o konuda
Evet.
hem fikirler, yani burada kesin olarak alınan karar eğitimin aksamaması yönünde. Tabii bunun da olması gerekir çünkü her sene binlerce öğrenci geliyor buraya. Hani aynı şekilde üniversitenin temel yapı birimi, öğrencinin olmazsa hiçbir şekilde sürekli devamlılık sağlayamazsın.
Evet, evet.
Bir sene kayıp veremezler ki zaten bunu da gördük. Virüste bile kayıp vermediler. Online eğitimi hemen geçildi. Hemen çözüm bulundu. Aynı şekilde Eylül ayında aktif olarak üniversitelere girişi serbest olacağını ben tahmin ediyorum.
Evet.
Hiçbir problem yaşanmayacak yani.
Evet.
Çünkü artık çok sıfıra indik yani. Sıfıra inme noktasına yaklaşıyoruz yani.
Evet, en kötü senaryonun ben ilk dönemin online olarak sürdürüleceğini düşünüyorum. İlk dönem.
Düşük bir ihtimal evet. Ama düşük bir ihtimal veriyorum buna. Çünkü bizim burada haberlerde dinlediğimiz kadarıyla haberler aktif olarak online çünkü istemiyorlar açıkçası.
Evet.
Çünkü mühendislikte online falan istemiyorlar. Çünkü teorik dersleri, uygulama dersleri olduğu için.
Biz de öğrencilere sorduğumuzda çoğu öğrencinin tercihi fiziki olarak eğitime katılmak. Yani online bir mecburiyet, zorunluluk yoksa açıkçası pek tercih edilmiyor.
Evet. Evet.
Bir de mesela dün bir habere, evet, evet.
Buradaki Milli Eğitim Bakanlığı da hemfikir bu konuda. Fiziki olarak.
Dün mesela ben bir habere denk geldim. Cambridge Üniversitesi yeni dönemde online eğitim verecek diye.
Hı hı.
Fakat çok haberin içeriğini çok irdelemedim. Eğitimin online olarak tamamen sürdürüleceğini düşünüyordum. Sonra bugün bir açıklamaya denk geldim. Sadece büyük amfilerde olan dersler online olarak sürdürülecek. Onun dışındaki küçük sınıflar ya da proje bazlı eğitimlerde okul devam edecekmiş.
Yani
O yüzden hani medyada da böyle çok şey de olabiliyor açıkçası.
haber, asılsız haberler olabiliyor yani bir
Haberler olabiliyor. Yani öğrenci bir haber.
resmi sayfada açıklama görmeden hiçbir şeye inanmamak lazım.
Evet. Evet.
Resmi gazete yayınlarsa resmi sayfalar inanılabilir ama onun dışında haberlerde, sosyal medya ağında gördüğümüz hiçbir haberin doğruluğu yok. Yani sosyal medyaya baksaydık şu an 100 bin defa ölmüştük biz burada.
Evet. İtalya.
Yani 100 bin defa belki ölmüştüm yani bu geçen 3 ay içinde.
Evet.
Ama hala yaşıyoruz.
İtalya Evet, haklısın kesinlikle. İşte İtalya'da bu noktada referans İtalyan Yüksek Öğrenim Bakanlığı.
Kesinlikle.
Onların açıklamalarını sadece dikkate alabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Ama dediğim gibi Eylül ayında normale geçiyoruz.
Emir,
Az kaldı.
inşallah. Ben Emir seni çok iyi gördüm. Umarım böyle devam eder.
Ben evet abi, mutluyum çünkü normale döndük, dışarı rahatça çıkabiliyoruz. İnsan kalabalığını gördük.
Evet.
Yani keyfimiz yerinde açıkçası.
İnsanlar onu bile özlüyor değil mi? Kalabalığı.
Yani eskiden diyorduk ya ev çıkmayalım, gitmeyelim, çalışmayalım, ders yapmayalım. Bugün dinlensek, bugün yatsak, bugün evde film izlesek. 3 ay bunu yaşayınca dedik ki yok gerçekten hiç aslında hiç güzel değilmiş. Yani evde sadece vakit geçmiyor. İnsanın gerçekten dışarıya çalışmaya biraz vücudun yorulmaya ihtiyacı varmış. Vücut çok güzel bir dengede ilerlemesi için hem dinlenmeli hem yorulmalı.
Kesinlikle.
Ya sadece dinlenmek de insan vücudunu aslında beynen yoruyor bizi. Yani belki vücudumuz yorulmadı ama geçen 3 ay içinde beynimiz çok yoruldu.
Evet, kesinlikle psikolojik açıdan herkes çok yoruldu. Hızlı bir toparlanma sürecine herkesin girmesini umut ediyorum.
İşte benim şu anki o mutluluğum işte buradaki toparlama sürecini gördüm. İnsanlardaki o neşeyi gördüm, mutluluğu gördüm. Mesela ben geçen Corso İtalya tarafı var bizim burada deniz kenarı. Gezmeye gittim. Köpeğini gezdiren, paten süren, çocuğunu oynatan, bisiklet süren, yürüyüşe çıkan, koşu yapan bir sürü binlerce insan var. Sadece dedi, tekrar söylüyorum, maske zorunluluğu ile. Zorunluluklarını yere getirdiği zaman hayat sadece normal. Sadece tek farkımız geçmişe bakıyorum 4 ay öncesine, şimdiye bakıyorum. Maske takıyoruz. Sadece bu. Bunun dışında aslında bir şey farklı bir şey yok yani. Sadece maske takıyoruz. Biraz da bir mesafelerimize dikkat ediyoruz. Biraz hijyen kurallarına daha çok önem veriyoruz. Bu yani. Bunun dışında hani çok farklı bir hayat yaşamıyoruz burada. Herkesin yaşadığı gibi bir hayat yaşıyoruz.
Evet. Öyle Emir. Çok güzel bir yayın oldu. Ben bu yayını Instagram'a da kaydedeceğim. Belki YouTube'a da sonra diyebiliriz.
Teşekkür ederim abi.
Ara ara da böyle yayınlar yapalım Emir.
Kesinlikle, kesinlikle Süleyman abicim.
Hem özlem gidermiş oluruz hem de muhataplarımıza.
Kesinlikle. 5 sene oldu mu abi tanışalı? 5 sene oldu değil mi? 2015'ten bu yana değil mi abi?
5 sene oldu. Evet.
5 sene evet.
Evet.
5 senedir hiç yani her konuda yardımcı olun abi. Sana teşekkür ederim. Yani her defasında söylüyorum ama yani hiç.
Ben Emir. Artık bilmiyorum hani belki çok samimi bulmayabilir insanlar ama kardeşim gibi görüyorum gerçekten.
Aha, teşekkür ederim abi. Sen de benim büyüğümsün abi. Abi seviyorum seni.
Çok iyi bak Emir kendine.
Ben de abi. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere Süleyman abicim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Emir'le bir kısa yayın yaptık. Kendisi zaten şu an İtalya'da yaşıyor. 5 senedir de Birbirimizi tanıdığımız arkadaşımız. İtalya'da normalleşme süreci devam ediyor. Eylül ayından itibaren de ben tekrar fiziki olarak eğitimin başlayacağını açıkçası düşünüyorum. Ama nedir, salgın devam eder. Tamamen sonlanmazsa bazı üniversitelerin görüşü en azından ilk döneminde online olarak sürdürülmesi arkadaşlar. Belki en azından ilk dönemde online olarak bazı üniversitelerde ya da tüm ülke genelinde yapılabilir. O yüzden mutlaka gelişmeleri takip edin. Sosyal medyadan edinilen bilgiler yerine resmi kurumların açıklamalarını referans almanızı ben tavsiye ederim. Aklınıza takılan bir soru olduğunda da bize her zaman ulaşabilirsiniz. Sitemizde telefon numaramız, mail adresimiz mevcut arkadaşlar. Eylül ayında da planlanan şekilde sınavların yapılacağını düşünüyorum. Rica ederim Ayşegül Hanım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese görüşmek üzere.